Ya! O soğuk sular başından aşağı dökülünce Menekşe bir çığlığı basmış, konak bir inlemiş, soğuma gitsin. Hmm, acaba başka neler edebiliriz? Sen düşün, kesin bulursun.
Saçını sakız mı yapıştırsak?
Hayırdır, kimin saçına sakız yapıştırıyorsunuz ya?
Ee, küs size yalım. Emme geçer geçer. Ben de Meleği çok merak ettim de dayanamadım, kalktım geldim.
Hoş geldin Elvan.
Gediz abi, hoş bulduk. Gediz abi, güle güle. Sancar abi, sen beni eve bırakabilecek misin?
Kızım yeni gelmişsin ya, hayırdır bir dur.
Evet Elvan ya, kal bir. Kavruk nasıl?
Gavruk aynı, misafirliğinde kısası makbulmuş. Abi sen beni bırak, sonra dönersin. Abi.
İyi madem geç hadi.
Sevdiğin insanla anlaştığın insan aynı kişi olur da onun hayatına da sığarsın, gönlüne de. Şu kardeş meselesine gelince de senin için çok zor biliyorum. Ama senin kalbin bütün bu zorlukları minnacık kılacak kadar geniş. Onu da biliyorum. Babana kırgınsın. Ama bence o kocaman kalbine bir kardeş sığdırabilirsin. Ha? Meleğim, sana dürüst olacağım. Babanı affetmem mümkün değil. Çünkü bir erkeğin hayatına iki kadın sığmaz. Ama birçok çocuk sığar. Kalbine de sığar. Neden biliyor musun? Çünkü bir babanın evlatları çoğaldıkça yüreği genişler. Hepsini daha çok sevebilmek için. O yüzden ben babanı affedemesem de bence sen affedebilirsin babanı. Ben ondan gitsem, sen benimle gelsen bile bence o kocaman kalbinde babanı ve kardeşini taşıyabilirsin.
Alıcı kuşlar da böyle valiz topluyor demek.
Meleğin yüreğinde kırgınlık kalsın istemiyorum Gediz.
Gönüller bir olsun da İsviçre'ye yerleşsen de olur.
Ne yapalım Gediz? Sığıntı gibi babasının hayatından yer mi dilenelim? Hatta istersen konağa kuma olayım. Çocukları bana cici anne desin, ha? Yakışır sanki bana, değil mi?
Sana yabancı bir memlekette sekiz sene tek başına ağlamak yakışırdı.
Bana ne yakışırdı biliyor musun? Hiç kanatılmamış olmak. Düşün, Akın beni hiç hırpalamamış. Sevdiğim adam beni hiç kovmamış. Hiç başka bir kadının kocası olmamış. Bana bunlar yakışırdı. Bana mutluluk yakışırdı.
Bence de sana mutlu olmak yakışırdı. Seni tek bir gün mutlu görmek için hayatımı verirdim. Bir günlüğüne kaçsak olmaz değil mi? Bir günlüğüne ben sen de kızıma hiç yanlış yapmamışım gibi davransak da olmaz değil mi?
Ben destan bir hayat istiyorum. Sen yalan bir gün istiyorsun. İkisi de imkansız.
Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın hoş bilsen de bilmesen de yara bere içinde bu yollardan geçeceksin. Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın.
Hop hop hop. Nereye götürüyorsun kızı?
Sana ne? Kaçırıyorum belki. Sana dün dedim. Yar da benim, yara da benim. Tamam.
Bunları hamile karına da söylüyor musun Sancar Efe? Kız.
Ay.
Bu ne hal?
Odama gitmeye çalışıyorum ama örtü çok büyük.
Hay Allah ya. Dur bakalım.
Ay.
Toplayalım. Kolun altına sıkıştı. E işte bu.
Abba. Bu.
Sen ne yapıyordun ki bu örtüyle dışarıda?
Annem babamın kokusu vardı bunda. Koklayıp düşündüm.
Canım benim. Ne düşündün?
Babamın bir çocuğu olacak ya.
Senin kardeşin yani.
Babamın çocuğu.
Gel bakalım şöyle. Otur. Hmm. Babanın çocuğu demek. Onu mu düşünüyordun?
Babamı affetmek için bir neden bulmaya çalıştım.
Hmm. Bulabildin mi?
Evet.
Bana da söyleyeceğim mi?
Bak şimdi gel. Annemin babamı affetmesi mümkün değilmiş.
Hı.
Çünkü iki kadın bir adamın hayatına sığamazmış. Bir adamın hayatına bir sürü çocuk sığarmış. O yüzden de ben babamı affedebilirmişim.
Hı.
Yani annemi affet.
Yani sen şimdi babanı affediyorsun öyle mi?
Hayır akıllım, bir şartım var.
Ha. Neymiş o şart?
Babam Menekşe'yi boşarsa affedeceğim onu.
Nasıl?
Öyle olunca annem de affedecek. Çünkü babamın hayatına bir tek kadın kalacak. Ama çocuk bizde kalacak. Biz de dört kişilik güzel güzel bir aile olacağız. Annem, ben, babam, bir de babamın öbür çocuğu.
Yani sen şimdi babanı affetmek için başka bir çocuğu annesinden ayıracaksın öyle mi?
Ha. E, annesi gelir görür çocuğunu.
Ya öyle gelir görür olur mu akıl?
Babam ama hep beni gelip görüyor. Sekiz sene görmedi bile. Ya ben babasız kalacağım ya da o annesiz kalacak. Ama ben çok uzun zamandır babasızım. Artık etmez mi?
Yeter, yeter tabii. Yeter. Yeter, yeter. Ama bak ne diyeceğim. Aile olmadan da babalı olunur. Hı? Belki annen babanla tekrar aile olmak istemez. Tamam. Tamam ister belki, ister, ister bilmiyorum, bilmiyorum. Aa. Bak ne diyeceğim. Hey, hop, hey. Ben konağa kavruğu görmeye gideceğim. Benimle gelmek ister misin? Hı, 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 hı? Hı?
Belki annem babam da kavranın yanındadır. Anneme sorarız bir aile olmak ister mi diye.
Tabii. Tabii ki sorarız. Sorarız. Hı? Bravo. Hadi gidelim. Bak, bak, bak. Hop. Evet. Hı. Ha? Bak. Babaannen de burada.
Elvan!
Kuzum gelmiş. Oy oy oy.
Babaannem. Kızım, mis kokulum, hoş geldin.
Sen de hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Hasiye teyze. Kavruğa bakmaya gelmiştim de.
İyi hadi geçin. O da sizi gördüğünü pek sevinecek.
Kavruk kendine geldi mi?
He. Sancar abim biliyordu. Sene demedi mi?
Yok. Demedi.
Hadi kavruğun yanına gidelim Elvan.
Kuzum, sen babaanneni de al, git Gavruk'un yanına. Ben Gediz abine bir şey deyip gelivereceğim, tamam? Ana, sen de o ellak gelinini zapt et. Gavruğun odasına melek varken girmesin.
İyi. Hadi kızım. Hadi.
Ne oldu, ne diyeceğim?
Abi, çardağa insek olur mu? Hem o da kimsecikler bizi duymaz.
Nare Sancar'la mı ilgili? Sabah evden bir hışımla çıktılar. Kime söylüyorum ya? Elvan. Aa. Bak. Ya Nare Sancar'la takılıyor. Sen artık o işi unut. Seninkisi sevda, aşk değil, bir hoşlantı falan diyeceksen Allah aşkına başlama.
Seninki sevda aşk değil abi. Nare de Sancar abiyle takılmaz. Ama ben sana başka bir şey deyiverecektim.
He. Ne diyecektin?
Otursun abi.
Anlat bakayım ne oldu?
Yahya, iş yerinde bir atlığa karıştırıyormuş. Acaba, yani demem o ki, sen onun hesaplarını falan kontrol mü etsen abi? Eğer size karşı bir kusur işlediyse, Sancar abimden gizli çaresine mi bakıversek? Adamın zaten yeterince derdi var, bir de Yahya ile uğraşmasın.
Ne kusuruymuş o bize karşı?
Bilmiyorum ki, zimmet falan o cins bir halt mı acaba? Emme Menekşe durmadan kocamı tehdit edip duru iş yerinde yediğin haltlar söylerin diye. Yahya da bu tehdidi yiyor. Menekşe emrediyor, Yahya gidiyor Loki'yi işten çıkarmaya kalkıyor. Demek ki suçlu. Hemen Yahya'ya sordum. Zimmet mi dedim.
Ha?
İnkar etmedi.
Güzel oldu değil mi?
Güzel gibi.
Aynen.
Yakıştı ama bayağı.
Değil mi? Tatlı oldu. Ben, <laughs> ben mi sevdim yani? Olabilir.
Allah muhabbetinizi artırsın. Bakıyorum köy yanıyor, sen dağlardan serin Yahya.
Abi. Tövbeler olsun. Ne öyle gariban kedi eniymişim gibi bakıyor?
Yok be. Ne öyle bakacağım? Kendimi acındırıyorum bana o muhteşem kahvelerinden bir tane yapar mısın diye.
He.
Hı?
Sen şu Yahya meselesini sadıcından gizli hallediver.
Hı.
Ben sana kahve de ederim. Mantı da açarım.
Tamam. Tamam sadıcından gizli halledivereceğim senin işi. Hadi bir kahve yap bana.
Buyur Gediz abi.
Yahya iki saat sonra yeni marinada ol. Dudu da gelsin.
Ee, hayırdır? Dudu niye geliyor?
İşle ilgili toplantı yapacağız Yahya. İki saat. Allah be. Ellerine sağlık.
Sağ ol abi.
Sancar Kavruk'la konuştu mu? Kazayla ilgili falan bir şey söylüyor mu?
Yo, Sancar abi gelmedi. Ben sabah aradım müjdeyi vermek için ama gelmedi.
Allah Allah. E sabah evden apar topar çıktılar.
Kız başlarına bir şey gelmiş olmasın?
Ara bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Kapalı.
Allah Allah.
Nereden geliyor kızım telefon sesi?
Bilmiyorum. Çantamdan geliyor. Ana! O kaçırdığımız kızın telefonunu aldıydık ya o.
Nare'nin mi?
He.
Nare de açmıyor.
Dende.
Gediz diye biri aramış. İyi misiniz merak ettik Elvan'la diye de yazmış.
Kızım sen salak mısın? He? Kaçırdığımız kadının telefonunu yanında mı taşıyorsun? Niye kırıp atmadın bir yere?
At demedin ki kahraman.
Ya Ceylan Allah aşkına şu telefonu denize at. Ama senin cebinde olsun, tamam mı?
Nasıl yani kahraman, ben kendimi de mi atayım?
Bilhassa onu unutma.
Kahraman ya. Zaten dağ gibi adam gözümün önünde boğuldu. İçim gitti. Bir de sen şimdi gelmiş şey yapıyorsun.
Ya ver şunu. Başlayacağım yapacağın işe ha.
Sancar'la mısın? Habersiz ortadan kayboldunuz, çok merak ettik.
Al. Ne cevap vereceğim şimdi ben bunu? Ha?
Cevap mı vereceğim? Ha şey gibi mi? Nareymişsin gibi mi? Niye ki?
Hani kadını kaçırdık. Herif de boğuldu ya. Polis hemen peşlerine düşmezse iyi olur değil mi Ceylan?
Tabii.
Heh. Plan yapmak için bizim de zamana ihtiyacımız var. Ha Ceylan?
Evet. Daha da mı plan yapacağız? E sen kadını kaçırdıktan sonra bitecek dediydin.
O Sancar kendini öldürmeden önceydi.
Hakikat ya, kahraman. Adam sevdiği için kurşunların önüne nasıl atladı? Ölüme ölüme kulaç attı. Kıyamam ya. Ay.
Kıyama Ceylan. Sen de kıyama. Sen de kıyama. Adamdaki şansa bak ya. Bir kurşunla kahraman oldu yine ya. Benim acım bende kaldı. Adam yine destan yazdı. Ben böyle adaletim var ya tay.
Ana. Sen, sen o kadını sırf para için kaçırtmadın değil mi? Tanıyordun sen o adamı. Kinliydin sen o Sancar denen adama. Kimdi ki o kahraman?
Pavyonda hani sana söyleme dediğim halde inadına avaz avaz çığırdığım bir destan türküsü vardı ya. Ha, o destandaki kahraman işte.
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor. Alacanın efesi, Sefirin kızı. <gasps> Ben Sefirin kızını mı kaçırdım?
Yavaş lan.
Alacanın nefesi öldü mü?
Öldü. Öldü. Hem de sevdiğinin arkasından hiç acı çekmeden geberdi gitti şanslı. Bana bak. Bana bak. Bu işten yırtacağız, anladın mı? Ben ne diyorsam onu yapacağım. Bu ihale bize kalmayacak.
Ne yapacağız ki?
İşi üstüne yıkacak birini bulacağız. Ama önce biraz zaman kazanacağız.
Merak etme, Sancar da ben de iyiyiz. Biz bugün biraz yalnız kalacağız. Telefonu kapatıyorum. Ararım sonra.
Bir günlüğüne kaçsak olmaz değil mi?
Hop hop hop. Nereye götürüyorsun kızı?
Sana ne? Kaçırıyorum belki. Sana dün dedim. Yar da benim, yara da benim.
Vay be.
Ne olmuş?
Ne olacak? Seninkiler çocuğu bize kitleyip kaçmış. Kavruk falan da umurlarında değil. Zaten bu aralar kimse umurlarında değil.
Yok gari abi, onlar öyle şey etmez. Hemen günahlarını niye alıyor?
Öyle mi?
Merak etme, Sancar da ben de iyiyiz. Biz bugün biraz yalnız kalacağız. Telefonu kapıyorum. Ararım sonra. Kocaman Rabbim. Kız bunlar hakikat kaçmış. Kavruğa bakmaya bile gelmeden.
Kavruğa bakma bile gelmeden.